Dinleyin beni, hiç ortaya bak. Şu sola alalım.
Kardeşim yardırın direkt.
Şuraya.
Marked a
Aynen
Ben merdiveni
location.
öyle bak.
alayım.
Sen merdiveni al, biz aşağıya alalım. Bitirelim bu işi.
Adam oraya indi. Git lan.
Silah!
Vay beni Akın'a vur şunları.
Silah mı var?
Abi silah yok.
<laughs>
Murat bir baygın.
Delirisin.
Ya diye. Aha buldum.
I need a weapon. Help!
İki baygın. Beni bitirmeye geldi.
Bu da baygın.
Akın abi gittin muhtemelen.
Helal Murat abi, vurdun onu.
Silah verin ulan. İkili yelek var Akın
Oy.
Murat vurdun mu?
abi dışarıda.
Vurdum vurdum.
Helal Murat abi.
Ay arka var.
Abi ben silah arıyor olabilirim.
Diewro silahım var. Gel koruyayım seni.
Abi şurada merdiven hemen.
Marked a location.
Kanka vektör sıkı biri ya.
Aa bomba sana geldi Diewro.
Hayır. Tamam ölmem. Abi tam şu köşeye atarsam bombanı.
Gel gel üstte oynuyorum ben.
Abi bir dakika bende silah yok ki. Adam beni vuracak. Hayır. Vurma kardeşim.
Tamam seni vursun ben de onu vururum. Gördün mü?
<laughs> Taktik iş yapıyor değil mi Akın abi?
Ya şurada adam koşuyor.
Tabii.
Marked a location.
İyi.
Anın önünde. Oyna oyna oyna.
Aa geldi lan.
Oyna oyna oyna.
Altı mermi var Murat abi, bir dakika şarjödeyim. Gel oynadım.
Oynadım. Yanıma at.
Merdiven merdiven.
Atla. Helal kardeşim.
Helal.
Kardeşim sen nereye geliyorsun?
Gassal yine ölmüş.
Ben orada
<laughs>
Ya ya.
yaşayamıyorum ya.
Vay be.
<laughs> Ah canım.
Geliyorum ama ha. Bitirdiniz değil mi? Oraya ineceğim.
Gel. Gel tabii oğlum.
Bak.
Oha AVM.
Abi ortada AVM var.
AVM <laughs> mi?
AVM var abi.
Nasıl lan?
Zaten abi A'nın yerini lootluyordu adam, ben onu vurdum.
Buradan gördüm ha.
Orayı korumak için öldüm.
Ha.
Kesti kesti. Nerede öyle biliyor musun kanka? Ta şurada orada bak.
<laughs>
<laughs>
Ya sen var ya.
Vallahi oradan da adam vurdum ben.
Diewro en hızlıca vur. En hızlıca vur.
Hadi. Demek sıra 800 ha.
Ha?
Demek sıra 800 ha.
Murat abi bitirsene, canım azaldı ya.
Gel gülüm.
Bir bot, bir bot, bir sıra kardeşim.
Adam adam.
Kanka ben de kasayım. Ben de vurayım mı?
Yok.
Aynen öyle.
<laughs>
Ben de Yavuz olacağım abi, ben de vurayım.
<laughs> Ben daha 27 olacağım.
Abi nereye gitsin?
Aha önümde.
Oy.
Aa soldan koşuyor abi. Gir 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 sukula gir çabuk.
Dur lan dur, solda sağda görmüyor musun?
Abi solda var solda.
Diewro onu sen vur, bunu ben vuracağım.
Aha havada havada havada. Hop.
Vurdum birini. Kul nerede Diewro?
A'da bot geliyordu ha Murat abi.
Dışarıda bak tam köşede.
Aa, aynen. Gel gülüm.
Bayıldı. Koşuyor arkadaşına. Hop.
Kanka cam basıyorum.
Soldan bot koş Akın abi bak şurada. Vur çabuk.
Marked a location.
Vurdum onu, vurdum.
Marked a location.
Şurada kankalar.
Bende kanca yok, can da yok, bir tık arkada var.
Vur dersen vururum.
Vur vur.
Tamam.
Ulan Rozhok geldi.
Duydum abi. Bayıldı abi. Basıyoruz mu oraya?
Basıyorum.
Altında.
İki kişi oynuyor.
Burada bir kişi daha var.
Murat abi.
Var var var. Su deposunun altına gidiyor abi.
Tamam.
Akın abi kafana rezon düştü.
Arkanda.
Bu da tamam.
Murat abi izle bombayı.
Tamam.
Bak şimdi.
Diewro burayı hallettin.
Kanka bot gidiyor.
Marked a location.
Abi bir tane daha geldi.
Aldın onu. Sana bıraktım ha.
Gel kardeşim. Tamam abi.
Dışarı atladı Murat abi.
Oynayak mı?
Bir baygın.
Oynadım.
Altımızda altımızda. Abi sen ben biraz safe oynuyorum.
Aynen sen safe oyna, sen safe oyna.
Tamam oynadım.
Bırak Murat ölsün orada.
Ben de hayatta ölmem. Bak şimdi nasıl vurayım iyi izle.
Çatıya mı geldi bu?
Oyunda ölürsün işte bana da aman değil. Adam.
Burada bir yerde odada.
Akın tek kalmış. Gel vur kankam.
Geliyorum.
Gel gel Akın abi.
Nerede kanka?
Abi benim ikinci
Kanka tam sağımda.
Marked a location.
katta bir yerde bu.
Yok yok sağımda.
Sanda mı? Tamam.
Hı hı, atla.
Bir dakika. Buradan çıkılır mı lan?
Canı yok, arabanın canı yok.
Göreceğim abi.
Bir. Helal.
Gel kanka.
Tamam.
Bir tane daha iniyor abi. Bak kaldırma yerine doğru iniyor. Vurursunuz onu açıkta.
Dur dur dur, salçalı ekmek yiyorum.
Oy.
Aa koşuyor kaldırma yerine.
<laughs>
Öyle olsun.
Bu gelen araba öldü mü?
Rahatsın değil mi sen?
Rahatsın.
Bir kanka öldü.
Oğlum iyi kill aldık ha.
Zıpla uçacak. Hop. Adam.
<laughs>
Atladı kaçıyor kaçıyor.
Nereye kaçıyor?
Kaçmıyormuş tamam. Atlamamış. İki kişi o zaman.
Gel Diewro.
Oynuyoruz. Geldik.
Nerede Sakın abi?
Dur dur. Bomba atıyor.
Az. La atladı atladı hayır.
Oğlum zıplıyor.
Hayır hayır zıplamıyor abi. Yok yok. Bakta kalmış. Vur vur vur.
Vallahi mı?
Abi tabi.
Aa yok oğlum yok, Türk lan.
Ha Türkmüş ya. Türk.
Kaldır kaldır.
Arkadaşı yan tarafta.
Söyle gelsin söyle. Alo.
Abi üstte üstte.
Bakta kaldık sandı Akın abi.
Gelsene kanki. 3 numara gelsene, 3 numara gel gel.
3 numara gel gel.
Kanki 3 numara.
Bak da kaldırı
3 numara.
Gel lan gel, sıkmıyor gel.
söyledi de.
Gel gel, vurmuyor kanki gel.
3 numara beni tut.
O da vurmasın ama söyle.
Batur abi nasılsın?
Söyle o da vurmasın.
Tamam tamam. Tamam tamam abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de az önce videonu izleyip geldik.
Ha, videoyu izleyip oyuna girdin değil mi?
Tamam tamam gel, sıkmıyorlar gel. Ha valla.
Murat karışma. <laughs>
Yok yok dokunmuyorum kanka. <laughs>
Aga elinize kolunuza sağlık, biz gidiyoruz. Sonunda görüşürüz.
Eyvallah tamam.
Haydek.
İhtiyacınız varsa verelim bir şey.
Yok yok sağ ol.
Ben bu Arap sandıydım ha.
Lan sana.
<laughs> Baga girmiş diyor. <laughs> Bak.
Bari bari.
Vurayım diye.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Ki rekor var biliyor musun? O yüzden.
Gelsene öyle.
Ravşanlı Primov, Tacikistan. Oo Murat senin memleket ha.
Geldim ya, hoş geldi.
Ha fişek fişek. Toki tarafı.
Aldım Murat abi.
Ya araba bir dur be.
Basın da yolları. Burada kalsın da biz fişeğe gidelim. Hazırım da yolu.
Kaldırmaya mı diyorsun?
Bak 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 adam kaçtı Akın abi. Vur vur. Hadi lan be. Bir daha.
Aa çatı çatı.
Bizimkiler bizimkiler.
Hadi. Solda geldi Akın abi.
Sol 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 sol.
Canı bir abi. Oyna oyna oyna.
Oynuyorum oynuyorum.
Canı bir.
Lan olmadı, bu değil.
Sağ sağ kasa sağ. Duvar dibi.
Nerede abi?
Garaj.
Görmedim.
Aldım burayı.
Git bastı herhalde. Aa geldi.
Tamam.
Helal helal helal.
Neredeydi Murat abi o?
Abi garaj tarafı. Garaj tarafı iki kişi.
Bu garaj mı?
Aynen bak içeride şurada.
Aşağıda batırgama.
Akın duvar dibi.
Marked a location.
Ha. Bana sıkıyor. Helal abi.
Diğeri?
Akın abi şurada vardı ya.
Marked a location.
Kanka o da bir yerde.
Evde vardı.
Hayır tam bu binada vardı.
Evde değil mi? Aa burada burada burada.
Tam bu binada değil miydi? Ha, dışarıda abi. Görüyorum. Canı al.
Atıyorum.
Koruyorum ben seni.
Tamam.
Kanka.
Başka var mı? Murat senin mi vurdu bu?
Yok yok temiz gel. Aynen kanka.
Aga be.
Ben alıyorum Murat abi.
Ha iki mermi attı düştüm la.
Lan zıplıyor.
Normaldir kanka ya.
Vallahi.
Zıplayanlar onlar tam.
Tanzanya'dan selamlar Cemo Atasoy. Oo, Diewro senin memleket ha.
Abi Tanzanya canavarı gerçek mi?
<laughs>
Akın abi
Evet doğru.
Aa, harbiden ha.
Ekim'de çatısında adam olabilir. Dikkatli ol.
Tazmanya canavarı gerçek mi?
Gerçek gerçek.
Oğlum Van Gölü canavarı gerçek ya, biliyor musun?
Onu biliyor.
Harbi mi?
Aynen.
Aa adam var. Hangar çatısı.
Allah çatı çatı. Beyler çabuk gelin.
Abi hangar çatısı burada da var.
Biliyorum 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 biliyorum.
Aynen.
Atlamasın, gel içeri gel.
Kaporttayım.
B. Aynen Gasal, yerin güzel.
Çatı baygın. Çatı baygın.
Helal oğlum, helal oğlum.
Raportundayım.
Diğer çatılar var Gasal.
Ev.
Evet evet gördüm abi.
Eşya dedi çatı.
Tamam diğer çatı baygın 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 bu.
Akın abi senin sağ çatı.
Oy.
Aa dur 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 bekle. Bitirmeyin onu. Ben de o.
Tamam.
O çatıda vardı sanki Akın abi. Dikkat et.
Bu çatı yok.
Yok.
Tek herhalde ya bu.
Orada adam var. Dur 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 girme.
Gördüm gördüm.
Ay, gerek bir tane bayalım ayakta.
Kaymamız lazım.
Gir gir gir, girdim.
Ah be.
Helal.
Ah be.
Yok lan bunlar bu şey değil ya. Bu başka oğlum.
Yok yok düştü kanka üstteki.
MG var.
Boş verin be.
Tazmanya canavarı gerçek tabi demiş. Aynen biliyordum ya. Gerçek zaten. Hatta bir ara bizim şey var ya.
Ya.
Muratların oraya gelmişti. <laughs>
Öyle demez.
Aa gerçekmiş lan.
Ya.
Zaten karışık. Koala'ya benziyor. Koala'ya. Ha yine aklıma geldi.
Ney? Tazmanya mı?
Tazmanya. Tanzanya mı? Tazmanya. O canavar abi.
<laughs>
Bir de söyleyemeyiz ne ya.
Ben doğrusunu unuttum onu ya.
Adam öyle bir yazmış ki doğrusunu unuttuk.
Doğrusu neydi?
<laughs> Oğlum Tazmanya canavarı.
Tazmanya canavarı.
Ülkede Tanzanya.
AMR var.
Yok abi.
Tanzanya değil mi ülke?
Aa drop düştü.
Nerede?
Herhalde. Abi geldiğimiz yön. Ta mavide bak tepede sol tepe.
Ama Van Gölü canavarı gerçek biliyorsun değil mi?
200. Gerçek abi de o, emin misin?
Eminim tabii oğlum.
Allah Allah.
Ha bak chatte yok mu Vanlı?
Fotoğrafın var mı abi? <laughs>
Benim hatta fotoğrafım var oğlum. Göstermedim mi sana?
Gördün mü abi sen? Yok abi ya.
Sende Van Gölü Cevan'ın fotoğrafı var.
Aa adam yatıyor lan içeride.
Vallahi mı?
Ben mi yanlış gördüm?
Benzin oğlum o.
Delirsin. Benzinmiş ya.
<laughs> AVM var.
Akın AMR mi var sende?
Atsana Murat
Tepede abi drop.
Marked a location.
abi. Bizim benzin az.
1 2 3 hop. Lan inmiyor lan.
Olmadı. <laughs> Evet, niye olmadı?
Niye olmuyor? Abi bu bozuk. Aa araba gelmiş.
Aa, araba.
Yoktu bu.
Muhittin abi, burada mısın? Drop'ta yatıyor olabilir mi?
Kesin orada bu arada. Aa yatıyor yatıyor içeride gördüm. Bu sefer garanti.
Vallahi mı? <laughs>
Yani şu büyük oda var ya abi. Sağda hemen. Şurada bak tam şurada yatıyor.
Ha burada.
Marked a location.
İçeriden gidiyor.
Ha gördüm.
Hayır.
Kardeşim selamünaleyküm.
Lan çıktı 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 kaç.
Kaçın kaçın.
Kaç kaç. Hı.
Dur dur çatıya gidiyor. Atladım. Ay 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 ay.
Hayır tek düşüyor. Hayır yapma yapma. Öyle.
Tam ölmüş.
Lan arabanın oraya saklanmış. İçeri sandım. İçeri girdi sandım.
Delirisin vay.
<laughs>
Abi beni Toki biz duran başkası olmaz. Nasıl fikir?
Yok abi Van Gölü canavarı gerçek değil. 27 yıldır Van'dayım demiş. Yok abi senin yanlışın var ya.
Hadi.
Yanlışım var. <laughs>
<laughs> Yanlışın var senin. Gerçek gerçek. Ben biliyorum ya.
Akın abi de Vanlı varsa bilir diye.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Hadi hadi dönüş dönüş. Devam devam devam. Ki başkası olmasın biz duralım.
Hayır, <laughs> hayır abi Çin'den bilim adamları geldi bir şey bulamadılar. Van Gölü canavarını mı aradılar?
Hadi.
Yok ya onlar da bilmiyor abi.
Yok <laughs>
Amerikalılar gelince onlar söyledi ya. Amerikalılar dedi Van Gölü canavarı <laughs> gerçek. <laughs>
Dur bakayım.
Kasma ne ya?
Van Gölü canavarı.
Koala'ya mı benziyor o da?
Efsaneymiş bu arada. Efsaneler gerçek olmaz.
Efsane efsanedir.
Lan bu ne lan?
Bu niye kasıyor ya?
Ha Çin Aslanı da yok diyordunuz.
Oyun ölüyor ya.
Al işte bakın Çin Aslanı'na biniyoruz şu an.
Yalan bu ya.
Lan aha ya.
Vay.
Yalan olsa adamlar niye buraya getirsin?
Aa! Vurdum bize de adamlar var. Akın.
Oğlum 18 kişi var lan oyunda.
Drop tarafı.
Nerede?
Akın bize gel, bize.
Geliyoruz geliyoruz.
Vur kanka.
Aa dur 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 dur.
Aa sağ var.
Aa sağda var. Tamam sağ sıkıntı değil, bilmiyorum.
Oğlum bomba yemeyelim 3-4 kişi.
Abi o harbiden ha.
Çatıda çatıda adam. Bunlar 3-4 kişiler. Bir baygın vardı, içeride baygını kaldırıyor.
Diewro korusana çatıya.
Bir baygın geliyor bu.
Koruyun çatıya.
Koruyor.
Baygın.
Çatı baygın herhalde.
İçeride benim baygını kaldırıyordu abi en son.
Lan.
Aa yanıyor yanıyor. Akın abi dışarıda. Altta bak altta.
Oynadım oynadım.
Abi altta.
Beni vuracak vallahi bu.
Arkadaşları geliyor. Lan içeride de var.
Var var. Helal abi.
Tamam tamam vurdum.
Kanka bunlar bizimkiler bak. Bunlar.
Marked a location.
Dur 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 dur. Oğlum zıplamayın lan.
Şu ağaçtakini çeksene Beleşkir.
Marked a location.
O benim.
Ha senin mi?
Kanka vuruyorum, ban yemeyin. Tamam mı?
Vurma vurma.
Vuruyorum vuruyorum. Ban yersiniz bak söyleyeyim.
Tamam vurma vurma.
Tamam hadi. Nereye vuruyorsunuz?
Tepeye şu an patatesle birileri var.
Gel oynayalım gel gel.
Geldim geldim geldim.
Bas patatese bas bas bas.
Aa sağ kayada abi uzakta gördüm. Önümüze gelmiş olabilir arkadaşı.
Bu mu?
Şurada abi şu hemen önümüz bak hemen şu an.
Marked a vehicle.
Sağda.
O kalabalık mı?
Oo 2 3 3 kişi.
3 kişi 3.
Diewro duruyorum burada.
Dur abi.
Lan dursana.
Sol ağaçta biri.
Kayadan bayayım bir tane. Şurada abi, şunu aldım.
O baygın.
Enemies ahead.
Bakın abi ağaçta canı bir canı bir.
Beni
Tamam aldım aldım.
Helal.
baydı Kaya. Kayanın canı bir abi. Beni bayanın canı bir. Abi şey vurdu direkt.
Kaya nerede ki?
Şu kaya.
Marked a location.
Ha o kaya.
Şu kaya.
Marked a location.
Tamam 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 tamam.
Kit basıyor.
Aldım ben.
Kit basıyor şu an, bastı herhalde büyük.
Al sen Gassal'ı.
Tamam kanka.
Baygınları mı çektin?
Thank you.
Tabii.
Tamam.
Helal. Aşağıda vardı abi şeyde. Hatırlıyorsun değil mi ev? İlk gittiğimiz var ya.
Aa AMR var. İlk gittiğimiz ev mi? O şeydi. O çocukları vurmadık ki.
Alayım kalk buradan yenek.
Vallahi bir yelek alayım abi.
Değildi o galiba.
Zıplayanlar. Gel bakayım.
Araba bak gelmiş gelmiş.
Kanka aşağısı başka.
Hadi be.
Nerede? Evde mi?
Abi binmiyor ya. Evet abi mavi çatıda.
Evine eğiminde galiba. Çattı mı?
Hayır hayır çatıda.
Tamam.
Çatıya çıktı da inmiş olabilir sıktıktan sonra.
Girelim. E bunlar zıplayanlar değil mi?
%100 info. Hayır vurduk.
Vurdun ya abi onları.
Aa arkamda.
Eğimde eğimde. 2-3 kişi eğimde.
Yatıyor bak yatıyor.
Canı bir canı bir.
Bak sağda da var abi, sağda.
Marked a location.
Allah.
Helal.
Üf.
Yine ben bayıldım.
Ha koşuyor bak Akın abi.
Kanka karşısına bir tane aldım.
Marked a location.
Gördüm. Son bir. Al sen vur onu ya
Ne bu şey?
Ağaç.
Diewro. Son adamı sen vur.
Harbi mi abi ya? Çok
Ha vur vur vur.
Thank you.
keyif alırım.
<laughs>
O dedi
<laughs>
Çok, çok keyif alırım.
Galatasaray yatarak oldu kanka bugün ya. Ne oldu ya?
Elinize sağlık.
Kasalda var ya bir şeyler. Diewro kaç ki?
<laughs>
9 kilo abi yeter ya.
İyi yeter ya.
Temiz.
15 puan.
Rahat. 15 verir. 13.
24 bene.
Hadi 24 ne ya?
14 de bana.
Kaç kill ama 2 kill var bence ha. 23, 32, 40, 45. Değil mi? Evet.
45 kilo be. Helal be.
45 kill. Arkadaşlar bir ellerinizi alırım.
Helal be.
Çok teşekkür ederim beyinler için.
Helalsiniz.
Valla güzel maçtı.